Merhaba arkadaşlar, anneannemin mutfağına hoş geldiniz. Bugün pazardan süt mısır aldım. Bunları bıçakla kesip yoğurtlu çorbasını yapacağım. Harika oluyor. Şöyle keselim. Böyle yapıp dondurucuya da atabilirsiniz. Yarım saatte çorbamız hazır. Hepsini böyle doldurup bir poşete koyacağım. Dondurucuya koyacağım. Çorbalık süt mısırlarımızı bıçakla doğradım. Bir poşete koyup dondurucuya atacağım. Canımız istediği zaman mısır çorbası yapacağız. sekiz on tane de suda pişirmelik aldım. Onları da dondurucuya koyacağım. Bir poşete bağlayacağım. Şöyle bir aparatım var. Aparatta mısırımı közlüyorum. Ateş ocak arayana kadar evde yapıyorum. Çorbalık mısırımı bir poşete koydum. Havasını aldım. Dondurucuya kaldıracağım. Bunları da canımız istediği zaman suda pişireceğim. Tam yapraklarını soymadım. Pişerken kazana koyunca daha lezzetli oluyor mısırlar. Onun için alacılı soydum. Bunları bıraktım öyle. Afiyet olsun. Başka videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.